Evet arkadaşlar, bir ikinci seansımızın sonuna geldik. Serdar arkadaşımız Suudi Arabistan'da çalışıyor. Normalde bayrama yakın gelecekti veya bayramdan sonra gelecektin değil mi?
Evet.
Ee, kalça siyatiği ve ayakta sinir sıkışmasından dolayı daha erken geldi. Daha önceleri neyi yapamıyordun kardeşim?
Abi daha önce affedersin lavaboya gidemiyordum. Beş adım yürüyemiyordum. Bel ağrısından bir de e, ayak ağrısından. Çok şükür e, şu an ikinci seansta
Bayağı sorunların çözüldü. Yüzde seksen.
yani yüzde yetmiş, yüzde seksen gitti sayılır.
Tamam. Önce ayağını çekemiyordun, çorabını.
Abi çekemiyordum, çorap giyemiyordum, hiçbir şey yapamıyordum.
Yürüme olayı.
Yürüme olayı bayağı zordu. Yürüyemiyordum.
Bir on metre gidiyordun.
Ya on metre bile değil.
Hmm, anladım. İşte arkadaşlar ikinci seans bitti. Şu anda birinci seanstan sonra bayağı yürüdün.
Bayağı yürüdüm abi. Yani
Ağrı kesici hapını kullanmadın.
yok.
Bayağı ağrıların gitti. Şu anda ikinci seansı da bitirdik. Şifayı veren Rabbimdir. Biz sadece sebebiz kardeşim. Yine dediğimiz gibi çok ağır işlerde çalışma. Bir yük kaldıracağınız zaman da dizlerinizi bükün, öyle kaldırın.
Öyle gerekli ama işte.
Tamam kardeşim, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim abi.